Arap mı dersin, ghost mu dersin? Ne ararsan var abi. Hem Toros geldi. Lan loot getirin lan. Tamam lan loot getirin lan. Bak biri daha geliyor. Hayatımda bu kadar çok ghost görmedim bir arada ya.
İşte geliyor özel harekat.
Al işte. Gel. Oğlum bu nasıl bir oyun? Lan dur, önüme geçme, önüme.
Blood abi, Blood abi, Blood abi.
Bulat abi. Bulat abi. Yemin ederim bu ikinci
Bağırmayın kardeşim.
Royal Pass abi.
denk gelişin. Bulat abi.
Şaka.
Blood abi.
Bulat abi bu iki.
Abi RP abi. Abi RP.
Bu.
Arap mı dersin, ghost mu dersin? Ne ararsan var abi. Kulaklar GG diyenler var. Abi silah ver. Başka bir şey istemiyorum. Vermedi. Akrep. Oha, şakala bak.
Bu lavuk kim?
Ne?
Oğlum.
Bulat abi öldürme Bulat abi. Bulat abi öldürme. Öldürme Bulat abi.
Oğlum nasıl güveneceğim lan size? Size güvenebilir miyim?
Bulat abi öldürme.
Size güvenebilir miyim? Size güvenebilir miyim?
Gel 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 beni al Bulat abi öldür. Lütfen öldürme Bulat abi.
Oğlum güvenebilir miyim size? Bence güvenemem. Bence güvenemem kardeşim. Ben ihanetin bedelini çok çektim.
Bulat abi öldürme ya.
Seni öpüyorum seni kardeşim. Çok seviyorum seni ama vurmak zorundayım.
Ya Bulat abi ya.
Herkes öldürür sevdiğini. Herkes. Alttaki bot mu lan? Ne o? Botmuş. Kardeşim seviliyorsunuz. Üzgünüm. Seviyorum sizi ama vurmak zorundayım. Maalesef. Ama biri daha geldi. Buggy geldi. Toros geldi. Oğlum ne oluyor bir anda burada kıyamet kopmaya başladı. Oğlum ne oluyor? Biri geldi.
5 minutes later.
Hem Toros geldi. Lan loot getirin lan. Tamam lan loot getirin lan. Bak biri daha geliyor. Güvenebilir miyim? Oğlum size güvenebilir miyim?
Abi RP abi. Burada abi RP.
Dur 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 vurma. Kaç kişisiniz? Kaç kişisiniz? Kaç kişisiniz? Kaç kişisiniz?
9.
Ne?
9.
Oğlum bak indirsin, indirin silahları, indirin silahları.
9 9.
İki kişi miyiz?
Tamam silah.
Bak gel gel bak 865
Olsun abi gel gel.
Abi taştan sağ olsun, gel loot atalım ya.
752 kişilik ver DP'yi.
Al DP abi al. Al DP abi.
Ver DP'yi.
Al.
Şu an sizi 17.688 kişi birden izliyor ama bak.
Abi canın sağ olsun senin.
17 bin değil abi, ben tanıyorum.
Al abi al. Al bak. Bütün silahımı, hayatımı sana alıyorum abi bak. Al.
Oy chat görüyorsunuz değil mi lan? Böyle krallar var işte. Yemin ediyorum ha.
Taş sağ olsun abi senin.
Tamam sağ ol.
Olur olur yeriz yeriz.
<laughs> Beyler kıyafetler kaldı yalnız.
Çanta var abi.
Kıyafetleri de bir çıkarırsanız.
Çanta var abi.
Abi sana bu kong kafasını armağan ediyorum.
Çantayı şöyle çantayı da vereyim abi.
Maç sonuna kadar bunu takmanı istiyorum. 10 UC'ye çıkardım.
Bununla senin için birinci olayım mı bununla?
Ol abi ol.
Ol abi.
Yemin et.
Bak 10 UC'ye çıkardım abi.
10 UC'ye mi? Oğlum sen tam bir fiyat
Abi sen
Vallahi.
performans adamısın ha. Yayından izleyin.
Tamam.
Sizin için birinci olmaya çalışacağım.
İzliyorum zaten abi.
Tamam mı?
Bak ayıp ettin, tanımadın beni abi.
Seni tanıyorum. Bir sesin tanıdık geldi ama. Bakayım.
Hı. Öldürünce tanırsın.
Arda sen misin oğlum ya?
Evet <laughs> evet abi.
Ya oğlum. Gel gel Arda'yı kurtar sen burada. Bak sen gel.
abi. <laughs>
Tam kurtarırken ben içeri gireceğim. Ali buraya şey koyacak. Müzik koyacak. Duygusal müzik. Aa bu da zıplıyor. Oğlum sen kimsin? Oğlum sen kimsin? Gel gel gel. Senin adın ne?
Selamünaleyküm.
Ali.
Yardıma geldik yardıma.
Yardıma mı geldin? Gel kardeşim gel. Şuradan bir gidelim gel. Kaç kişisiniz?
Abi iki kişi daha var bizle birlikte geliyorlar.
İki. Buggy ile gelen mi?
Aynen aynen aynen.
762 var mı?
Yo yo abi.
Ne var ne yok?
Abi Tozi ile geldik vallahi yardıma. Hiçbir şey yok.
Oo, aleykümselam beyler, hoş geldiniz. Ne haber?
Baktık Toki dolu abi, direkt geldik ya.
Yayın izliyor musunuz yayını? Beyler ne var ne yok şimdi? Biz challenge yapıyoruz. Video yapıyoruz. Takipçilerim beni kurtardı videosu. Bak şu Toki'de de adam geldi.
Enemies ahead.
Yani Teaming'den ban yememek için ne yapalım?
Ya vurmak istiyorsan vur abi, sen bilirsin.
Bence ben sizi vurayım yoksa ban yiyeceğiz. Ben sizin için de takipçilerim için oyunu kazandım diyorum kardeşim. Aa bak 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 ora karıştı beyler. Dur dur dur. Teaming yeriz, teaming yeriz. Kanka ben vuruyorum sizi, tamam mı? Hakkınızı helal edin. Tamam mı? Burada çok sıkıntıya gireceğiz. Ben onları çözeceğim şimdi. Bakayım lootlar nasıl? Oğlum siz bu lootları nereden buldunuz lan? Oyun bir tek bize mi böyle yapıyor abi? Tokiciler bekliyor. Aa bu ne oldu? Naruto ile Sasuke mi lan bu? Oğlum o buggy'ye ne oldu orada? Ben gidiyorum abi. Dur onları şu evden... Has. Abi ne oluyor oyunda ya? Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Benim burayı almam lazım ya. Bana baskın gelecek gibi. Ne diyorsunuz chat? Şimdi öyle bir his var ama. Buggy geliyor mu bana? Vallahi geliyor galiba. Tekeri patladı mı onun?
Yaşasın ırkımız. Bunları yukarıdan almam lazım. Biri bir ağacın arkasında, biri bir ağacın arkasında. Kayanın da olabilir. Bak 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 bak. Uzili manyağa bak lan. Şunu bir tutarsa bu. Crazy boy mu? Al işte. Gel. Gel gel. Oğlum bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir oyun? Gel gel gel. Oğlum siz kaç kişisiniz?
Blood abi. Aa, gerçek gerçek. Abi.
Lan dur, önüme geçme, önüme.
Abi. Ya ilk defa YouTuber'la karşı.
Oğlum. Canım benim kardeşim, selamlar. Uzaktakini vuracaktım ama sana geldi mermi ya. Kafana geldi kardeşim.
Tamam, bay bay.
Bu bot mu gerçek adam mı? Umarım gerçek adam değildir. Pedro. Sanki buraya biri girdiydi ya. Bak kaçak var, kaçak. Kaçakları sevmiyorum. Arap. Hemen kaçıyordun oradan. Sıyrılmayı seviyor abi. Bir şey geliyor burada. Botmuş. Pablo. Pablo. Hayatımda bu kadar çok ghost görmedim bir arada ya. Bu kadar. Hayda. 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 Hayır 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 hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama sizle görüşeceğiz. Sizle görüşeceğiz. Ben onu smoke atıp panik atak geçirsem. Nasıl fikir? Dur bir panik atak geçirsinler chat. Atlıyorlar mı? Ya bir el bombam olsa yemin ediyorum ikisini birden alırım ya. Uzatılmış şarjör önemli arkadaşlar. Ne oluyor lan? Atladı mı biri? Bug mı yapıyor? Lan altıma sıçıyorum şurada biri var diye. Odada mı bu? Komando. Komando. Dağcı komando. Operasyon var bu gece. Diğerini delikten nasıl çıkarız biliyor musunuz arkadaşlar? Bak böyle.
Bu delikten çıkarma taktiği arkadaşlar. Genelde fareler için kullanılıyor. Bir alabilir miyim? Teşekkür ederim. Neredeyiz? Alanda mıyız? Alandayız abi. Oğlum 18 kilim var. Çöp olursa bak kendimi yakarım ha. Vallahi üzülürüm yani. Ben 1 vs 4 kaldım galiba ama. Ya içimden bir ses öyle söylüyor. 1 vs 4'sün diyor. Bir çaresi bulunur elbet. Kaskım, ben drop'a gidiyorum arkadaşlar. Kaskım yeleğim birmiş benim. Ben durumun farkında bile değilim ya. Abi Tokilerden 4 tane Arap bana bassa benim moralim, canım sıkılır mı? Sıkılır. Abi ben şu sağ taraftaki evden sprey yersem kameraya yumruk gelir, ben size söyleyeyim yani. Yo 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 yo, ben ona gitmem. Orası çok açık. Buggy geliyor bana. Alo. Peki bir merminin sadece tutması. Ben seni salıyorum kanka. Ben bidon bulup seyfe gitmem lazım. Önümde adam var. Arap bir de galiba. Bana geliyor. Gaza mı ölecek bu aptal? Hayır, hayır, hayır.
ملزوم ملزوم. الوزن على الطور على دم تف ملزوم يعني.
Oğlum büyü yaptın değil mi lan? Büyü yaptın değil mi? Arapça büyü yaptın bana. Bunu vurduğumda kaç oluyor? 3 vs 1 kalıyormuşum. Allah kahretmesin, herif bana büyü yaptı ya. Ya abi ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum ya. Ya Rabbim, elin arabı geldi, büyüsünü yaptı. Aldı ya. Ben kabul etmiyorum abi. Böyle oyun mu olur ya? Ya gerçekten inanılmaz ya. Yok arkadaşlar. Olmadı ama yine de her bir like, her bir yorum, her bir zili açma Blood abiye geçmiş olsun olur. Atalım biz bu videoyu atalım. Beğenirler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.